Ben Yeliz Kurt. yirmi dört Ağustos iki bin yirmide Vestel Elektronik Fabrikası'ndan işten atıldıktan sonra Manisa Kadın Meclisi ve İşçi Kadın Meclisleri ile vermiş olduğumuz hukuksal mücadelenin bugün sonuna geldik. Bu süreçte çok ciddi sorunlar yaşadık. Birçok asılsız söylemler duyduk ama umudumuzu asla yitirmedik ve pes etmedik. Vestel'de başlatmış olduğumuz mücadele Manisa İşçi Kad-, İşçi Kadın Meclislerinin ilk hareketiyle ve işçi kadınlarda asla yürümeyecek sloganıyla mücadeleye başladık. Türkiye'de işçi kadın meclislerinin var olmasına sebep olduk. Gururluyuz. Hiç pes etmedik ve davamızın sonuna geldik. İşe geri iade davasını bugün itibariyle kazanmış bulunmaktayız. Bunu kadın meclisleri, işçi kadın meclisleri ve tüm illerdeki kadın meclisi üyesi arkadaşlarımızla başardık. Bu zafer işçi kadınların zaferi. Bu zafer işçi kadın meclislerinin zaferi. Bu zafer hepimizin zaferi. Mücadelemde beni yalnız bırakmayan tüm kadın meclisi üyesi arkadaşlarıma teşekkürü borç bilirim. Hepinize minnettarım. Biz kazandık, biz başardık ve başarmaya, kazanmaya hep birlikte devam edeceğiz. Artık işçi kadınlar da asla yalnız yürümeyecek.
Asla yalnız yürüme.
Asla. Yalnız.